Öğrendikçe özgür olursun, bir de eğlenirsen daha ne olsun. Hadi sen de katıl aramıza, ekran neşeyle dolsun. Birlikten kuvvet doğacak, bir anda her şey kolaylaşacak. Hem eğlenme hem öğrenme, ikisi birbirine çok yakışacak. Diyorsan ki mücadele benim işim, sohbet, yarışma bir de gelişim. Tam sana göre bir yer var, adres uzaktan erişim, uzaktan erişim.
Ya Deniz. Canım benim, çok güzel hazırlamışsın.
Çok güzel Deniz.
Emeğine sağlık.
Evet, tebrik ederim.
Bayramın suyu hürmetine bayağı iyiydi Deniz.